Merhaba yarışseverler ve İstinye Ganyan nokta com takipçileri. Metin, Metin'in nişanındayız ve yıldızlar kaynıyor burada. Ee, şu anda yanımızda Sezai abi var. Abi merhaba, nasılsın ilk önce?
Merhaba, yine sizi sormalı.
Sağ ol, teşekkürler. Metin'in nişanına geldik.
Evet.
Yalnız bırakmadık bu güzel gününde.
Yalnız bırakılmaz, aynen öyle.
Evet. Şimdi yarışseverler seni tanıyor abi. Önceden e, gazetede yazıyordunuz galiba. Hangi gazetede yazıyordunuz?
Evet. Sözcü gazetesindeyim.
Sözcü'de siz tanıdı yarışseverler.
Evet.
Şu anda ne yapıyorsunuz abi?
Şu anda jokey menajerliği yapıyorum.
Evet, Joker menajer. E, kim, ne, kimi yapıyorsunuz abi şu anda?
Evet. Gökhan Gökçe var. Bir de şey var. Metin Ahmet'i var.
Gökhan Gökçe, İstanbul menajerisiniz abi.
Metin abi. İstanbul.
Evet, anlatabilir misin yarışseverler? Şimdi ne olacak şimdi? Yani nasıl durumları jokeylerin? Kayıtları var mı?
Kayıtlarımız var.
Evet.
Deklorelerimiz var. Yani salı günü mesela Kocaeli'nde at binecek olan Metin var.
Evet. Evet.
Gökhan Gökçe şu an şeyde Kocaeli'ni düşünmüyoruz ama yarın şeyde nerede bilmiyorum.
Evet.
Yarın bir şeyimiz yok. Pazar günü İzmir'de at binecek.
Pazar günü İzmir'de yapıyorsun.
Çarşamba günü İstanbul'da at binecek.
Evet, sen gidip geliyor musun abi, yoksa İstanbul'da mısın yoksa? Ve İzmir'e falan gidiyor musun?
Fırsatımız olduğu sürece, şimdi evli olduğum için yani fırsat meselesi.
Hı. Evet.
Fırsatımı bulduğum sürece de zaten beraber onlara eşlik ediyorum.
Evet.
İzmir, Ankara fark etmiyor bizim için.
Evet.
Her yere gidiyoruz yani yalnız bırakmıyoruz.
Jokeylikte abicim menajerin faktörü çok değil mi abi? Mesela bir jokeyin başarılı olması için jokey faktörü çok menajerin.
Şey gibi şöyle değil mi? fifty fifty. Zaten ortak çalışıyorsun. Hani Joker'in sürekli istişare halindesin.
Evet.
Hani sabah işte bize bir teklif geldiği zaman veyahut da biz birisine teklif götürdüğümüz zaman Joker'imize danışırız, Joker'imiz bize danışır. Ya abi şu da vardı, bu olmaz mı falan gibisinden böyle bir hani ortamında şimdi başarı gelen yol muhakkak ortak geçecek.
Evet. Evet, ortaktır abi.
Yani kimse ben sahiplendim diyemez yani buna.
Tabii.
İşte ortak bir şekilde hareket edip başarılı bir şekilde gitmeye çalışıyoruz.
Şimdi bir de öyle dediğin doğru, haklısın. Jokeyde bir yetenek yoksa örnek veriyorum. Sözüm meclisten dışarı. Sen ne kadar uğraşırsan uğraş olmaz değil mi abi? Mesela jokey de biraz yetenekli olsa yani o olmaz.
Olmaz, jokey olamaz. Jokey olamaz.
Menajerin katkıları ben çok büyük mesela. Abi bu, e, bize zamanlar için çok teşekkür ederim. Yarış sever söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim.
Hani böyle diyorlar ya şike vardır, o vardır, bu vardır. Böyle bir şey olmadığını biz hep söylüyoruz.
Ya öyle bir şey, şimdi öyle bir şey olma şansı yok.
Senin ağzından da bir duysunlar yarış severler.
Nasıl yok? Şimdi hipodromumuzun içinde ortalama on altı tane kameradan aşağı kamera yok.
Evet.
Şimdi yarışın her yerinde komiserler kurulu görüyor. Zaten bu şekilde bir şey yapmaya kalktığın anda, yeltelendiğin anda jokeylik hayatın bitiyor.
Evet. Evet. Evet.
E kimse de yani şimdi ekmeğini kazandığı yere ihanet edip de işte bundan sonraki çocukların meslek hayatına ne yapabilirler ki? Hadi diyelim ki şike yaptın, atı tuttun, çektin, cezayı aldın.
Evet. Evet.
Bitti abi, şimdi jokeylik kariyerin bitti.
Kesinlikle.
Sonraki kariyerinde ne yapman lazım? Manavda tezgahtarlık.
Ya ismin çıkacak en kötü ihtimal. Ya işin çıktığı zaman bu sahada duramazsın yani, duramazsın.
Bitti abi zaten kesinlikle.
Bitti. Her meslekte öyle, öyle değil mi?
Otomatikman kesinlikle.
Her meslekte öyledir.
Her meslek tabii.
Jokeylik mesela daha hassas, daha şey dikkat etmesi lazım.
Yani jokey zaten kendini bittiği zaman farkına varıyor. Yani yaşının başının geçtiği zaman farkına varıyor.
Evet.
Onun dışında hiçbir jokey yani şu anda böyle oturabildiği sürece at binebilecek pozisyonda.
Evet. Evet. Çok.
Yani çalışmak önemli.
Evet.
Çalışacak. Çalışmaktan vazgeçmeyecekler.
Bir de hep çalışacak abi. Sabah idmana gelecek.
Tabii canım bugün, ha bugün bazen görüyoruz işte bazı arkadaşlar var. Fazla şans bulamıyor. E çalışın abi.
Çalışırsan şans bulursun.
Kesinlikle.
Bugün şans, hani bugün at binen arkadaşlarımın hepsi çalışıyor. Sabah idmanlarına geliyorlar. Kar, çalışıp dinlemiyorlar yani.
Abicim beğendiğin apranti var mı böyle gözüne böyle beğendiğin, yetenekli dediğin böyle yeni?
Valla şu an yani şu an jokey olmaya yakın olanları saymazsak yani olma potansiyeli olanlar için de Bedir Sakallar var.
Şu anda kim kesiyor gözüne? Kim var şu anda? Evet. Bedri.
Çok iyi at biniyor. Kolları falan çok sağlam.
Evet.
Çok güçlü at tutabiliyor. Yani direktif dinleyebiliyor. Başarılı olacağına inanıyorum onun.
Beğeniyorsunuz onu.
Tabii Kıbrıs Şahin'in onun için böyle çok iyi geçiniyorum yani.
Şans da buluyor ama yavaş yavaş değil mi? Yani şans, ben bakıyorum şans, evet.
Tabii yani şu anda önünde böyle daha böyle farklı şeyler var. Yamak yamak sınıfında olan apranti olduğu için şansı biraz şeydi.
Evet.
Ama onun da menajeri mesela seçerek at bindiriyor. Bir tane olsun diyor. Kazanacağım. Nokta atışı yapmak istiyor.
Değil mi? Evet.
İşte onu da yapıyor yani.
Önemli zaten. Önemli bir şey değil mi abicim o yani isim duyması, kazanması.
Tabii canım tabii. Yani şimdi beş tane at binip de böyle geri gelmektense bir tane at binip de kazanıp da işte hedefe kilitlendiği zaman çok daha bir şey oluyor. Verimli oluyorsun.
Çok güzel. Sezai bize bu zaman ayırdığın için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim.
Yani yarasayla bu bilgileri verdiniz. Çok sağ olun. Size iyi, iyi eğlenceler diliyorum.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz abi. Başarılar.
Teşekkür ederim.